H S Y K birinci Daire Başkanı olarak devam eden davaları etkilememek adına da bazı şeyleri e, üstü kapalı söylemeyi tercih ettim.
İhtiyatlı söylediniz, evet.
İhtiyatlı söyledim ama net söylediğim şeyler var. on dokuz Şubat iki bin on iki, yani tam iki yıl önce bir gazetede bir e, mülakatım yayınlanmış. E, sizin köşe yazınıza atfen aslında bunu sormuşlar. Sizinle konuşmuşuz. Siz bunu yazdıktan sonra e, C M K iki yüz elli nasıl yorumlanmalı sorusuna verdiğim cevap özgürlükçü yorumlanmalı. Buradaki arkadaşlarımız daha özgürlükçü davranmalı. Tutuklama konusunda dikkatli olmalı. Özgürlük kaygı kurbanı olmamalı.
Diyorsunuz.
Savcılar soruşturmada etkin olmalı. Polisten gelenleri fezlekeye bağlamamalı. Masumiyet karinesine dikkat edilmemeli. Ölçülülük ilkesi edilmeli.
Edilmeli. Dikkat edilmeli.
E, ölçülülük e, çiğnenmemeli.
Evet.
E, lekelenmeme hakkı asla ihlal edilmemeli demişim. C M K iki yüz elli geniş yetkiler veriyor, mutlaka daraltılmalı demişim. Savcı ve hakim olaya polis gözüyle bakamaz demişim.
Heh.
Polisten sizin programınızda da söyledim.
Bunu benim programımda da söylemiştiniz. Sizin C N N Türk'te yaptığım programda da söylemiştiniz.
Ee, yani bu da yazılı olarak bugün internetten küçük bir araştırma yapınca e, şimdi bunları söylemişiz.
Bunların aynısı. Evet. Belgesi bu işte.
E,
Şimdi bu açıklamaları Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun birinci daire başkanı olarak yapan İbrahim Okur'a bu Ergenekoncu diyorlar. Halbuki siz Ergenekon davasında savcıları, hakimleri uyarmışsınız.
bunu söyledim. O tarihte bunu söylediğim zaman Ergenekoncu olmakla suçlanmıştım bir cephe tarafından.
Tutuklu milletvekilleri bırakılsın demişsiniz. Evet.
Ha, bir başka cephe tarafından da şu söylendi yalnız. Ey İbrahim Okur, sen işine bak. E, bu tür işlere girme. Yani hatta aldığım mektuplarda şu da var.
Evet.
E, hakimlerle sen niye konuşuyorsun birinci daire başkanı olarak? Ben hakimlerle şunun için konuştum. Uygulamadaki rahatsızlıklarımı ifade ettim ve yaptığımız toplantılarda tutuklama, gözaltına alma ile ilgili bir eğitim yaptık.
Evet.
C M K iki yüz ellide görev yapan hakim savcıları davet ettik. Tutuklama, gözaltına almanın istisna olduğunu, masumiyet karinesinin ihlal edilmemesi gerektiğini, bu insanların çocukları, çolukları, aileleri var.
Evet.
Bu insanları mağdur etmeyin dediğimi söylediğim halde bir kısmı içeride e, şu anda cezaevinde yatmakta olan insanlardan da mektuplar alıyorum. Siz etkilediniz diyorlar. Bunda sizin sorumluluğunuz var. Ben özellikle devam eden davalarla ilgili konuşmadığım için bugüne kadar susmuştum ama Balyoz'la ilgili çok küçük bir parantez açmak istiyorum.
Buyurun.
Cumhuriyet Gazetesi'nde ara ara bazı demeçlerim çıktı.
Evet.
Şimdi kumpas deniyor. Ben baştan itibaren bu davanın e, dayanaklar sağlam olmadığını, burada en fazla birileri için görevi kötüye kullanmak olabileceğini, darbeye teşebbüsün söz konusu olmayacağını savunanlardanım. Ama bulunduğum pozisyon itibariyle devam eden bir davada bunu söyleme şansım yoktu. Ee, bunu toplantılarda, hakim savcılarda yaptığımız toplantılarda, Yargıtay'dan arkadaşlarla toplantılarımızda da ifade ettim. Gerçekten hakim savcılar şuna dikkat etmek zorunda. Türk Ceza Kanunu'ndaki suç tanımlarını iyi bilmek zorundayız. Kanunda suç olarak tanımlanmayan şeyleri biz suç olarak kabul edemeyiz.
Zorlarsak hukuku bugün içine düştüğümüz duruma düşeriz. Bunu e, yeni söylemediğim için çok rahat söylüyorum. E, arşivlere bakıldığı zaman televizyonlarda, gazetelerde buna ilişkin defaatle açıklamalarım var. Milletvekilleriyle ilgili açıklamalarım var. Yargı içinde bazı arkadaşlar da şunu diyorlar. E şimdi herkes demokrat oldu. İbrahim Okur da konuşuyor. Vallahi ben e, seçildiğim günden bu yana bunları söyledim.
Hayır, zamanında siz konuştunuz, evet.
Hukukçular dikkatli olmak zorunda tabii. İnsanların bir gün bir masumun cezaevinde kalmasındansa bin suçlunun serbest bırakılması evladır.
Evet.
Bu hukukun temel prensibidir. Bu söyleşiyi de o cümleyle bitirmişim. Buna dikkat etmemiz gerekir. Şimdi bu parantezden tekrar sorunuza geliyorum. Kurulda cemaatçi var mıdır?
Evet.
Yani cemaatçilik nasıl bir şeydir? Bir etiketi, bir şeyi yok. İnsanlar cemaatle bağlantısı var mıdır, yok mudur?
Ayrıca da olabilir de yani bence